Semizotumuzdan çok lezzetli bir çorba yapacağız. Çorbamız için de e, semizotumuzun şöyle körpe e, dallarını ve yapraklarını kullanacağız. Şu geniş gövdelerini kullanmayacağız arkadaşlar. Yapraklarını da şu şekilde çekiyorum. Direkt geliyor zaten. Bu baş kısmını da alıyorum. Şunu şöyle ayıracağım. Ayıkladığımız semizotumuzu şimdi ince ince doğrayalım. Şimdi çorbamızı pişirmek için şöyle tenceremizin içerisine göz kararı üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ekliyoruz. Ardından bir adet orta boy ince doğranmış soğanımızı ekliyoruz. Yine şöyle ince doğranmış iki diş sarımsağımızı ekliyoruz. Kısık ateşte soğanımızı ve sarımsağımızı güzelce bir kavuruyoruz. Evet, soğanımız çok güzel bir şekilde kavrulmaya başladı. Şimdi semizotumuzu ekleyeceğiz. Şöyle dolu dolu bir tabak semizotu kullanacağız. Şöyle bir karıştıralım. Semizotumuzu da kısık ateşte birkaç dakika kavuracağız. Semizotumuzu kısık ateşte tam dört dakika kavurduk. Şimdi suyumuzu ekliyoruz. Şimdi çorbamıza biraz da tuz ekleyelim. Şöyle bir iki çay kaşığı kadar ekledim. Siz de tuz miktarını tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi çorbamızın kaynara düşmesini bekliyoruz. Evet, çorbamız kaynara düştü. Şimdi içerisine üç yemek kaşığı pirincimizi ekliyoruz. Şimdi kısık ateşte pirinçlerimiz haşlanıncaya kadar çorbamızı pişirmeye devam ediyoruz. Evet, pirinçlerimiz haşlanırken biz de çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Şöyle kabımızın içerisine bir kase yoğurdumuzu alıyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı un ve bir adet de yumurta sarısı ekliyoruz. Şöyle çırpıcımızda güzelce bir çırpalım. Şöyle yoğurdumuzun kıvamını açmak için dört beş yemek kaşığı kadar su ekliyoruz. Soğuk su. Tekrar çırpıyoruz. Evet, terbiyemiz hazır. Kenara kaldırabiliriz. Çorbamızın pirinçleri çok güzel bir şekilde haşlandı. Şimdi çorbamızın terbiyesini vereceğiz. Şöyle çorbamızdan bir kepçe alıyorum. Terbiyemin içerisine. Şöyle bir karıştırıyorum. Hızlıca. Hemen bir kepçe daha alıyorum. Yine hızlıca karıştırıyorum. Arkadaşlar, bu işlemi terbiyemizin kesilmemesi için yapıyoruz. Bu işlemi yaptığınızda çorbanızın terbiyesi hiçbir zaman kesilmez. Şimdi yavaş yavaş terbiyemizi döküyoruz. Bir yandan da çorbamızı dipten dipten karıştırıyoruz.
Evet, çok güzel oldu. Şimdi çorbamızı tekrar kaynamaya bırakıyoruz. Evet, çorbamız kaynara düştü. Şimdi kıvam alıp özleşmesi için çorbamızı kısık ateşte bir on dakika daha pişireceğiz. Çorbamız oldu. Çok güzel bir şekilde özleşti. Şimdi çorbamız için tereyağı yakalım. Şöyle tavamın içerisine bir yemek kaşığı tereyağımı ilave ediyorum. Yağım erimeye başladı. Şimdi içerisine bir çay kaşığı toz biber ekliyorum. Kırmızı biber. Ardından yarım çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Baharatlarımızı ekledikten sonra şöyle birkaç saniye daha ocağımızda tutacağız. Ardından hemen çorbamızı ilave edeceğiz. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle bir karıştıralım. Şimdiden mis gibi kokuyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi hemen servis tabağımıza alalım çorbamızı. Çorbamız serviste hazır. Şöyle hemen yakından kıvamını da göstermek istiyorum. Tam kıvamında nefis bir çorba oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.